İyidir'den aşağısı yanıyor diyor. Toprak çimene kadar.
İğdir'in alt tarafında yangın var.
Orman orman.
Abo. Vay anasını ya. Bu sıcakta.
Orman yanıyor ya.
Oo.
Millet kurmuş nerede?
Ya. Ustam ne diyorsun? Ki, kim yaktı burayı? <laughs> Orman değil mi?
Orman da yok yok rüzgar da çıktı.
Ev var mı orada? Rüzgar çıktı ha, yukarı doğru giderse. Öbür taraf şey mi? Saltuklu muydu yukarısı?
Al.
Evet. Şurası Cimit Çayı galiba.
Kanalda su var. Kanalda aslında suyu aldılar ama helikopter niye kalkmaz ya?
Helikopter rüzgar bayağı.
Olsun.
Kastamonu'dan mı gelecek?
Yok, Arap'ta iki tane.
Karapürçek'te mi? Ha.
Orada iki arada, üç aydan altı ton su var.
Yanıyor orman. H E S kanalının üst tarafı, evet.
Cimit çayının yanı de.
Cimit Çayı'nın yanı. Dumanlar gökyüzüne verdi dumanı.
Tam araçla gördüm abi.
Ha, biz de gördük de dedik herhalde yukarıda falan herhalde görünüyordu. Kıyanı onlar da gibi görünüyor duman.
Abi göremiyorum.
Ha. Baktık geldikçe aşağı aşağı geliyor. Oo, kayalığa doğru giderse o tarafı söndüremezler.
Abi rüzgar ondan geliyor. O tarafa gitmez.
He.
Fazla Allah'tan gitmez inşallah.
He.
Ya kaç tane orman niye gelmedi o bilmiyorum ben ya kaç tane.
Helikopter gelse dediğim gibi çabuk söndürür de. İtfaiye aracı baksana aynı hortum. Hortumdan bak ne kadar fayda edecek değil mi? Giremez ki.
H E S kanalının üst tarafı orman yanıyor.
Saltuklu'nun aşağı ovaya iniş değil mi?
He, Saltuklu'nun ha, yolu.
Saltuklu'nun ovanın üstü yolu.
He he. Saltuklu Ovası'nın üzeri H E S kanalı var. H E S kanalının üstü orman yanıyor şu anda. İtfaiyeler geldi ama söndürmeye çalışıyorlar.
Ama biraz azaldı aslında.
A- azaldı değil mi?
Biraz tabii o duman mı?
Ha, duman bak ha.
Bir taraftan şey aldılar.
E, millet şey yapıyor baksana kenarlarda.
Tabii. Evet evet.
Toprak falan atarlar ya. Toprağından falan.
Toprak atalı şey keserler, bir şeyler yapacaklar.
E, ağaçları.
Neyse ben ağır ağır gidiyorlar benim.
Ha ha.
Yapılacak.
Git git.
Karayollar ben.
Üst tarafını kestilerse hani.
Bu tarafa komple yol vururlar. Her taraf giriyor, araba giriyor oraya.
He tamam.
Bu tarafa gelsin ar şey. Tarla olur, tarla.
Tarla değil mi? He. Tarla he tamam.